Merhaba arkadaşlar, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Zinnur Öcal. Bugün sizlere Pomem adaylarının şahsen başvuru esnasında getirilmesi gereken belgelerden bahsedeceğim. Sınav giriş belgesi, T C kimlik numarası yazılı beyanı ama sınav başvurusu dilekçesinin ilgili bölümüne aday on bir haneli T C kimlik numarasını ve bu kimlik numarasının kendisine ait olduğunu el yazısı ile ilgili satıra yazması gerekiyor. Sınav başvuru dilekçesi tam ve eksiksiz olarak doldurulması gerekiyor. Sınav başvuru dilekçesini de Polis Akademisi Başkanlığı internet adresinden indirebilirsiniz. Sağlık bilgi formu, o da aynı şekil tam ve eksiksiz olarak doldurulması gerekiyor. Ee, Sağlık bilgi formu Polis Akademisi Başkanlığı internet adresinden e, indirebilirsiniz. Adayın fiziki yeterlilik sınavı parkuruna katılmasına engel, sağlık probleminin bulunmadığına dair beyanı söz konusu evrak Polis Akademisi Başkanlığı internet adresinden indirebilirsiniz. Mezuniyet bilgisi, mezun olduğu üniversite tarafından YÖK sistemine işlenmemiş olan adaylar diploma veya geçici bitirme belgesinin aslı ve fotokopisini getirmesi gerekiyor. Diğer adaylarımız için mezuniyetine ilişkin herhangi bir belge getirmesi gerekmiyor. Mezuniyet bilginizin YÖK sistemine işlenip işlenmediğini e-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. Yabancı ülkeden alınan ön lisans, lisans diplomaları YÖK Başkanlığından alınan e, denklik belgesi ile birlikte kabul edilecektir. Polis Akademisi resmi internet sayfasından başvuruyu tamamladıktan sonra sınav giriş belgesinde fotoğrafı olmayan adaylar son bir yıl içinde çekilmiş biyometrik fotoğraf getirecek. Kendisi ve evli e, kendisi ve evli ise eşinin sabıka kaydı olması durumunda müracaat kabul komisyonuna ibraz etmek üzere ile ilgili belgeyi getirecektir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayısına göre bu tarz videoların devamı gelecektir. Abone olup bildirimleri açtığınızda direkt ekranınıza gelecek. Size o kadar yakın olacağız. Başarılar dileriz.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.